Hülagü Han, Orta Doğu'ya kara kışı getirip nehirlerin akışını değiştirmiş, efsanelere göre Bağdat surlarına şiirler yazdığı söylenmiş bir Moğol hanıdır. on üçüncü yüzyılda gergin yüzlü çekik gözlü Moğollar at sırtında kılıçlar çekerek büyük bir korku imparatorluğu kurdu. Moğol İmparatorluğu'nun ringde düşmanına uyguladığı tarifeyi görenler vakit kaybetmeden beyaz bayraklarına sarılıyordu. Bozkır'ın vahşi ordusunun saldıkları bu korku bazı kokuların da yayılmasına neden oldu. Cesetler gibi. Moğolların çiğnediği şehirlerde insanların cesetlerinden höyükler oluşuyordu. Sadece insan değil, hayvanlara dahi savaşta merhamet edilmiyor, fareler bile bir kirpiyi andırabiliyordu. bin iki yüz elli bir yılında Moğol tahtına oturan Möngke Han da atası gibi kılıcının üzerindeki kanın taze kalmasını isteyen kağanlardandı. Dolayısıyla kızıla bürünmesi gereken yeni şehirlerin listesini kardeşi Hülagü'ye verdi. Kağan'ın buyruğuna göre İran'daki Lur halkı süpürülecek, Haşhaşi çıbanı patlatılacaktı. Ardından Bağdat, Şam ve Kahire'de kendilerine bağlanacaktı. Hülagü Han imparatorluğun onda ikisini ordusunu alıp tarihin en büyük ordularından birini oluşturdu ve hemen atını eğerledi. Möngke Han Hülagü'nün arkasından su döktükten sonra şöyle seslendi. Aman dileyene, aman bir şey yapma. Peki ya dilemeyene? Bu sorunun cevabı belliydi. yüz yirmi bin kişilik ordu kilometrelerce toprak çiğnedikten sonra İranlı kavim olan Lurlarla karşılaştı. Ardından uzun yıllar boyunca Lurlarla kimse karşılaşmadı. Hülagü Han bin iki yüz elli altı yılında dönemin fitne merkezi olan Alamut Kalesi'nin önlerine vardı. Haşhaşiler bölge halkının beyinlerine zehir veriyor, devlet yöneticilerini ise suikastlerle öldürüyordu. Asır devirmiş tarihsel terör örgütünün Alamut Kalesi'ni kuşatmayı herkes gibi elbette Moğollar da bir süre denedi. Bu arada denerken Hülagü Bağdat'ta bulunan halifeye sen de bana destek gönder dedi.
Mülayim, hemen buraya gel. Siktir lan. <laughs>
Halife ise hiç oralı olmayıp Bağdatlı olmaya devam edeceğini söyledi. Kuşatmanın sonuç vermemesi üzerine Moğol ordusunun torpidosundaki Çinli mühendisler ortaya çıkarıldı. Tüneller kazılıp Alamut Kalesi'nin altına düzinelerce barut fıçısı yerleştirildi ve zaten uyuşmuş kafalara sahip Haşhaşiler uçuşa geçirildi. Zaferin ardından Hülagü Han bir yıl taştan saraylarda değil kıldan çadırlarda mola verdi. Aslında bu Abbasi halifesine de verilmiş bir süreydi. Abbasi halifesi Mutasım eşeğini sağlam kazığa bağlamadan Bağdat'ta sadece dua ediyordu.
Yani ne kıymetli hazinesiyle savunmasını güçlendiriyor ne de halifeliğiyle mücahit topluyordu. Bağdat ise o dönemde Orta Doğu'nun ilim bilim merkeziydi. Dönemin en güzel yapıları, üniversiteleri, kitap yurdu kütüphaneleri burada bulunuyor. Şehrin sokaklarında sarığını sallasan bir bilgine, bir şaire denk geliyordu. Kalabalık nüfusuna civar illerden, Moğollardan kaçanlar da eklenmişti. Her şeyi derleyen ve toparlayan Tanrı tarafından size musallat edildik. Yeryüzünün batı ve doğusu bizim elimizdedir. Sizin için bizim kılıcımızdan kurtulmak yoktur. Bu sözler Azrail'e ait değildi. Fakat başka bir can alıcı olan Hülagü'nün düşmanları için söylemiş olduğu sözlerdi. Hülagü'nün Bağdat'a yaklaştığını öğrenen Mutasım yirmi bin kişilik ordusunu panikle Moğolları karşılamaya gönderdi. Fakat Abbasi ordusu Moğol ordusuyla karşılaştığı için hiç memnun olmadı. Ordusunun yok edildiği Bağdat yirmi dokuz Ocak'ta ateş çemberine alındı ve kuşatma başladı. Yumurtanın kapıya dayanması sonucu halifenin elçisi de hemen Hülagü'nün kapısına dayandı ve Mutasım'ın diz çökeceğini söyledi.
Hadi lan malaz! Sen değil, kralın gelsin.
Olur, söylerim.
on üç Şubat'ta harabe kapılardan giren Moğol sancakları Bağdat'ta gezmeye başladı. Ona eşlik edenler ise savaş naraları ve katliamların çığlıklarıydı. Halife Mutasım'ın saklandığı sarayını basan Hülagü Han ilk olarak ona hazinesinden bir tas altın vererek şimdi bunu ye dedi. Yenmez cevabı alınca da o halde neden bunları askerlerine, halkına verip onları donatmadın? Neden bu demir kapılarını mızrak, ok yapıp bize karşı hazırlanmadın dedi. Halife Allah'ın takdiri böyleymiş diyerek kader kartını oynadı. Hülagü ise o halde şimdi başına gelecekler de Tanrı'nın takdiridir dedi. Ve Mutasım şehrin yüksek tepesine çıkarılıp Bağdat'ın yaşadığı kıyamet filmi en ön koltuktan izlettirildi. Bağdat'ta Moğollara boyun eğmemenin bedelini boyunlar kesilerek ödüyordu. Moğollar genç yaşlı, kadın erkek ayırmadan çeşitli yöntemlerle bir katliam yapıyordu. Derileri yüzülenler birer birer tuzlu sulara atılıyor, kellelerden kuleler dikiliyordu. Günlerce süren katliamlarda şehirde yaşayan hayvanlara bile adeta Bağdat'ta ikamet etmenin bedeli ödetiliyordu. Halife Mutasım'ın gözleri önünde Bağdat'la birlikte Dicle Nehri de kırmızıya boyandı. Şehrin tarihi yapıları, hastaneleri, kütüphaneleri yerle bir edildi.
Moğolların vahşi sanatçıları ele geçirdikleri binlerce eserle nehrin rengini kızıldan karaya çevirip yeni bir tarihi eser yaratıyordu. Şehirdeki katliamın kokusu öyle bir boyuta çıkmıştı ki Hülagü bile şehrin dışında rüzgarın tersine otağını kurdurmuştu. Feryatların sesi ancak bir hafta sonra dindi. Çünkü neredeyse ses çıkartacak, nefes alacak kimse kalmamıştı. Bir kişi hariç. Günlerce altın dolu tabaklar önünde aç bırakılmış Halife Mutasım'a gelmişti sıra. Düşman da olsa soylu bir kişi sayılıyordu ve Orta Asya geleneğine göre soyluların kanları uğursuzluk getirir sebebiyle dökülmezdi. Bu yüzden Hülagü onun için başka bir yöntem denedi. Halife Mutasım bir keçeye diri diri sarılıp şehrin ortasına atıldı. Ve ardından Moğol atlıları defalarca üzerinden geçerek onun hayatına son verdi. Moğolların Bağdat'ta kaç tane can aldığı sorusuna tarihçiler bile net cevap verememiştir. Kimilerine göre iki yüz bin, kimilerine göre ise yaklaşık bir milyon insan katledilmiştir. bin iki yüz altmış yılında Hülagü, ağabeyi Möngke'nin ölmesi sonucu ortaya çıkan taht için söz söylemeye ata topraklarına döndü. Ardında bıraktığı on bin kişilik vasalların da bulunduğu orduyu Suriye üzerine gönderdi. Bu ordu Ketba komutasında Şam, Halep gibi yerleri alıp Moğol İmparatorluğu'na bağladı. Hülagü'nün ortalarda olmaması ve bıçağın kemiğe dayanmasıyla Memlükler Kutuz ve Baybars liderliğinde birleşerek yirmi bin kişilik bir ordu oluşturdu. Siyasi çıkarları gereği Moğol vasal orduları Moğollara sırtlarını dönüp Memlük ordusuna yol açtılar. bin iki yüz altmış yılında Ayn Calut Muharebesi'nde Memlükler Moğolları büyük bir yenilgiye uğratıp Suriye ile Filistin'den onları kovaladılar. Hülagü Han iki yıl sonra intikam hırsıyla geri döndü ve tam Memlükler üzerine yürüyeceği anda herkesin yediği akraba kazığını yedi. Bir başka Moğol kağanı olan Berke Han Hülagü'nün üzerine ordu gönderdi. Telaşla karşılamaya giden Hülagü Han'ın ordusu bu savaşta bozguna uğradı. Ardından bin iki yüz altmış beş yılında hastalanan Hülagü Han elli yaşına varamadan hayatını kaybetti ve Urmiye Gölü'ndeki bir adaya gömüldü. Şamanist geleneklere göre ona hizmet etmesi için de cariye ve atları da kurban edilip yanına gömüldü. Hülagü'nün Suriye ve Irak'ta yaptıkları insanlık için üzücü kabul edilmesinin yanı sıra onun savaşları ve Türk kabilelerini Anadolu'ya aktarması günümüz Türkiye'sinin sosyo-kültürel yapısına dolaylı olarak etki etmiş ve Türkiye'nin Mısır'la aynı kaderi paylaşmasını engellemiştir. Siz Hülagü Han'ın zaferleri veya katliamları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepiniz esen kalın.